Yaparsınız. Bu sefer dönüşüm olmaz. Biz firmalarla ilk çalışmaya başladığımızda diyoruz ki Instagram hesabınız organik mi? Yani yorumlara bakıyoruz, beğenilere bakıyoruz vesaire. Hani sayıyla, yani takipçi sayısıyla diğer sayılar birbirini tutmuyorsa firmaya diyoruz ki organik mi değil mi? Firma diyor ki bir kısmı organik değil. Ne kadar diyoruz? Şu kadar. Ne zaman satın alma yaptın? Şu şu tarihlerde. Ona göre hedeflemeler yapabiliyoruz. Pikselin kendine özgü ve erişim jetonu vardır. Tamam mı? Diyorum şimdi sonuç başı ücret hedefi. Bunu dönüşüm reklamlarında konuşmuştuk ya. Eğer ki dönüşüm seçerseniz buradaki sonuç başı ücret alışveriş başı ücret olarak yansır. Diye hani link uzantısı HTTPS gidiyor ya. HTTPS ile mesela ürünü sepete eklemiştir. Sepetten sonra ürün ödeme adımına giderken o URL HTTP olmuştur. Atıyorum işte biz Eko'nun ürünlerini satıyorduk daha önce, işte baskılı vesaire. Kim alır? Herkes diyor ki tamam hip hopçılar falan alır, onlar alır. İşte sokak dansı yapanlar falan alır. Okey. Tamam, bu insanlar aynı zamanda eğer ki bunları yapıyorsa bunların sanatçılarını takip ediyor. Tamam, onların adlarını da gireriz, yapabiliriz. Bunlarla ilgili rakipler var işte. H&M bu tarz satıyor, Pull&Bear bu tarz satıyor veya başka bir yer. Tamam, onu alırız. Peki bunların günlük alışkanlıkları ne? Yani kafanda eğer ki benim ürünümü alacak biri canlandırdığın zaman bakıyorsun dövmesi var. Adam dövmeyle ilgileniyor, dövmeye girersin. Piercing girersin, küpe girersin, işte ne bileyim saç modeli girersin. Gerekiyor. Bunu da nereden bileceksiniz? Toplam reklam hesabınıza bakacaksınız. Kırılımlardan bakacaksınız. Benim işte 1000 gösterim başı maliyetim ne? Ona göre bir değer yaratmanız gerekiyor. Datada işte 6,5 milyon kişinin işte spor ayakkabı ile ilgileniyor veya sadece Nike'la ilgilenen veya sadece şunu yapan veya sadece spor yapan gibi daraltmalar ekleyin.